Apple'ın MacBook Air serisi, taşınabilirlik, güç ve estetik açıdan üst düzey performans sunan birinci sınıf dizüstü bilgisayarlar arasında uzun süredir popüler bir seçenek olmuştur. Yeni MacBook Air M1 modeli, önceki modellere göre bir dizi yenilik ve gelişmiş özellikler sunuyor. Kullanıcılar bu ürünü genellikle performansı, taşınabilirliği ve ekran kalitesi gibi bir dizi faktörle değerlendirirler. İşte bu yeni MacBook Air modeline dair hem olumlu hem de olumsuz yorumların detaylı bir incelemesi. Pozitif yorumlar. Yenilikçi M1 çip, MacBook Air'in performansını bir üst seviyeye taşıyor. Birçok kullanıcı, daha önceki modellere göre belirgin bir performans artışı olduğunu ve hızlı tepki veren bir deneyim sunduğunu belirtiyor. Hem günlük görevlerde hem de yoğun iş yükleri altında bile sorunsuz bir şekilde çalıştığını vurguluyorlar. MacBook Air'in uzun pil ömrü, kullanıcılar arasında en çok övgü alan özelliklerden biri. Tek bir şarjla saatlerce kullanım imkanı sunması, özellikle seyahat eden veya dışarıda çalışanlar için büyük bir avantaj sağlıyor. Birçok kullanıcı pil ömrünün beklentilerini aştığını belirtiyor. MacBook Air'in ince ve hafif tasarımı kullanıcılar arasında büyük bir beğeni topluyor. Zarif alüminyum gövde, dayanıklılık ve şıklığı bir araya getirerek estetik bir görünüm sunuyor. Ayrıca sadece 1,2 kilogram ağırlığındaki bu bilgisayar her yere kolayca taşınabilir. 13 inçlik QHD ekran, canlı renkler ve keskin görüntüler sunarak kullanıcıların içeriklerin keyfini çıkarmasını sağlıyor. Yüksek çözünürlük ve geniş renk gamı, film izleme, fotoğraf düzenleme ve diğer görsel içerikleri tüketme deneyimini zenginleştiriyor. Negatif yorumlar. Bazı kullanıcılar, MacBook Air'in sınırlı sayıda bağlantı noktasına sahip olmasından şikayet ediyorlar. Yalnızca birkaç USB 4 portunun bulunması, birden fazla cihazı aynı anda bağlamak isteyen kullanıcılar için kısıtlama olabilir. MacBook Air M1'in fiyatı bazı kullanıcılar için yüksek gelebilir. Benzer özelliklere sahip diğer taşınabilir bilgisayarlarla karşılaştırıldığında MacBook Air'in fiyatının rekabetçi olmadığını düşünenler var. Daha uygun fiyatlı alternatifler arayanlar için bu bir dezavantaj olabilir. Birçok kullanıcı 8 GB RAM ve 256 GB SSD depolama alanının yeterli olmadığını düşünüyorlar. Özellikle daha fazla bellek veya depolama alanına ihtiyaç duyan kullanıcılar için daha yüksek konfigürasyon seçenekleri sunulması isteniyor. Bazı kullanıcılar, MacBook Air'in aşırı ısınma sorunu yaşadığını belirtiyorlar. Özellikle yoğun iş yükleri altında çalışırken bilgisayarın ısınma eğilimi gösterdiğini dile getiriyorlar. Bu durum, kullanıcılar için rahatsız edici olabilir ve uzun süreli kullanımda performansı etkileyebilir.